Herkes gidişine ağlarken benim yokluğunu sevmem niye yadırganır ki? Özleyebilmenin lezzetine lügatın yetmediğini aşksızlara anlatabilmek yüklerin en ağırı olsa gerek. Bunun kelamda izahı da mümkün değilmiş zaten. Öyle söylüyor kalbim. Cümle alem sevgilisine çoktaan kavuşmuş. Sabaha uyanmaya bir sebebi olmayanlara ben sevdayı nasıl anlatayım? Vuslat sadece çıra. Hasretse koskoca bir orman yangını. Dil ayrı ateş, söz ayrı. Gönle sıra gelir mi acep? Dedim ya sevgili, iki nefes arası insan denilen sırdım. Ah ile eyvah ile geçti şu fani ömrüm.